Mavi Mikrofon kanalından herkese merhabalar. Bugün halka ekonomik durumları soracağız. Pazar market fiyatlarını soracağız. Lütfen videonun sonunda yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ekonomik durumları soruyoruz Türkiye'de. Pazar market fiyatlarını soruyoruz da.
Vallahi neyini soracaksın kardeşim? Her şey ateş pahası. Bir de çıkarmışlar otobüse gidiyor memurum diyor. O diyor sağlıkçıyım diyor. O şey diyor. Asgari ücret çalışan ne yapsın? Veya hiç çalışmayan boş gezen. Yani böyle bir düzen olmaz. Bu kapitalist sistem olmaz yani. Ben kabul etmiyorum böyle bir şeyi.
Ya sizce peki neden bu fiyat artışları habere çıkıyor?
İşte kapitalist düzen. Yani kapitalist düzen. Yani bu kapitalistlerin yaptığı, sömürgecilerin yaptığı bir şey. Ne sana hak veriyorlar, ne şans veriyorlar, ne yani ne diyeyim sana yaşama hakkı bile vermiyorlar sana ya.
Yani tek tek adam rejimimiz.
Ya en basitinden bakın. Hat taşımaya gittik. Ne diyor adam? Diyor ki emekli misin diyor, ziraat emekli misin diyor, kamu çalışanı mısın, bankacı mısın diyor, şuyu musun? Yani geriye boş gezen ne yapsın? Ona da kol gibi fatura getiriyorlar. Ya bu ayıptır ya. Ya bu insanlık değil yani. Bunu kimse dile getirmiyor. Şimdi ben de şimdi ona kavga ediyordum. Yani niye böyle bir sistem? Dolmuşa biniyorsun, o diyor memur, o diyor şeyim, sağlıkçıyım, o diyor personel. Ya bunlar maaş almıyor mu? Maaş almayanlar niye kalkıp da yani bu kadar yüksek ücret veriyor? Ha bunu dile getirmeye çalışıyor. Pazara gidiyorsun, yani pazardan bir şey alamıyorsun, manavdan gidiyorsun. Ancak sinir olup geri geliyorsun. Yani ben boş geziyorum, gidiyorum yüksek ücret veriyorum. O geliyor memurum diyor, o geliyor şeyim diyor. Gelip yarım yarım ücret veriyor.
Siz de tam mikrofonu tuttuğunuz dakika biz onun tartışmasını yaparken geliyordum.
Yazık.
Siz de mikrofonu uzattınız, eşimin de tam tavana çıktı sinir.
Yani bu
Peki sizin için yani daha çok mutfakla siz ilgilendiğiniz için mutfak durumları nasıl?
Maalesef mutfak durumları yok bizde. Bu kadar kısaca.
bir tane poşet alıyor 200 liraya. Ha şöyle geliyorsun iki tane poşet alıp geliyorsun 200 lira yani. Nasıl yaşayacaksın? Eti yoksa, sütü yok. Ne bileyim yani. Senin yaşamı yakın. Elektrik faturasından ateş bazı lambaları kapatıyor. Televizyon izleyecek diye gece tasarruf yapıp lambaları kapatıyorsun. Ama muslukları açma, sifonu çekme diyor. Şey yapıyor. Ya bu nasıl bir şey oldu böyle ya? Anlamıyorum ki ya.
Her şeyden kısmaya çalışıyoruz ama artık buramıza geldi.
Ya onsa kalkıp bana diyorlar ki Avrupa bizi kıskanıyor. Doğru, Avrupa bizi kıskanıyor. Bu kadar salak bir insan yok mu?
Kısamıyoruz ve biz iki kişiyiz.
Yani şey kalkıyor adam sıfır bilmem kaç kuruş yükseliyor. Herkes böyle ayağa kalkıyor. Bizimkiler de mal gibi yutuyor. Böyle siyaset olmaz. Benim paramla, benden aldığı vergilerle, benim şeylerle beni yönetecekse insan gibi yönetsin. İnsan gibi çıksın. Her şeyi sata sata yani bir şey koymadılar. Ondan gelir düzeyi, gelir dengeyi. Nasıl sağlayacaksın bunu gelir dengeyi? Sağlayamazsın tabii. Saltanat süreceğine, 500 milyon dolar, 12-13 tane uçağa bineceğine, şey yapacağına biraz insan mı? Kalkıp da millete dünen sırf adam toplayıp da döner dağıtacağına kaç tane, 20 tane dönerci toplayıp da 5 bin tane, 10 bin tane döner dağıtacağına garibanlara dağıt. Bir sürü sokakta insanlar var. Onlar senin insanın yani.
Sözler çok olur ama tam hepsini toparlasan iki cümlede bitirebiliyorsun. Ben de iki cümle söyleyeceğim.
Alt tabakada yaşayan insanlar yani şu an durumları çok kritik. Ekonomi öyle bir duruma getirmiş ki onları. Adamlar şu an yani ben kötülük yapmayayım diye adam gece gündüz dua ediyor. Bak ben kötülük yapmayayım diye. Çünkü her şey ateş pahası oldu. Biliyor musun? Yani bugün asgari ücretli çalışan bir insan ne alacak ki? Ya ne alacak? 6-7 tane çocuğu var. Ne yetiştirecek? Neye alacak ki? Ceyrana mı verecek? Suya mı verecek? Şimdi asgari ücretli çalışan arkadaşlarımızın çoğusu da kiracı şu an. Şu an kiracı. Bunu nereden getirip ödeyecek yani? Ne yapıyor adam? Yani hani dedim ya, artık adamın bu ekonomiden dolayı fikri artık yanlışa dönüyor. Yani hani yani yanlış kötülüğe, yani kötülük. Yani adam artık kötülük sergilemeye çalışacak yani. Allah muhafaza etsin. Yani demek istediğimiz, lütfen bir an şu ekonomiyi kim düzeltiyorsa düzelsin. Bu gidişat hiç iyi değil. Allah sonumuzu da hayır etsin. Size de başarılar diyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Teşekkürler. Şey soruyoruz. Türkiye'de hani ekonomik durumlar, pazar market fiyatları nasıl?
Vallahi çok pahalı canım ya. 100 liradan gidiyorsun, 200'den çıkamıyorsun.
Peki bu fiyatların yükselmesinin sebebini kime bağlıyorsunuz?
Baştaki kimse o. Başta kim var? <laughs> Erdoğan var. O işte.
Peki olası bir seçimde aklınıza var mı bir aday, Cumhurbaşkanlığı adayı için?
Vallahi Akşener'e vereceğim. Meral Akşener'e vereceğim. He.
Yani onu iyi yöneteceğini düşünüyor musunuz?
Vallahi denemek lazım. Görmek lazım. Durum nasıldı, gidişat nasıldı onu görmek lazım.
Peki market fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi çok pahalı ya dedim ya. Ha o gün mesela çay fiyatı bir anda fırladı, bir anda yakalandılar. Ya bir yerinde durmuyor ki yani balık da yerinde durmuyor. <laughs>
O misal yani.
Ha yani balık da duramıyor yerinde. O da korkuyor <laughs> zamdan balık. <laughs>
<laughs> Yem mi veremeyecekler?
Aynen.
<laughs> Teşekkürler abi.
Olur sağ ol canım, hayırlı işler.
Ekonomik durumlar, pazar market fiyatlarından memnun musunuz?
Yok ya, ne memnun falan değiliz. Hani bir türkü var ya, yiğit muhtaç olmuş soğana. Tam o devri yaşıyoruz biliyor musun? 60 liralık yağ olmuş 200 lira. 1 kilo şeker olmuş 25 TL. Yani 4250 TL ile kirada yaşayan iki çocuklu bir aileyi düşün. Nasıl geçinecek yani?
Siz neye bağlıyorsunuz bu fiyatların yükselmesini?
Yani üretim olmamasından yani. Siz çiftçiyi boğarsanız, çiftçiye üretim imkanı vermezseniz, dışa bağımlı olursanız olacağı bu yani. Biz 8 ülkeden kendi kendimize yeten bir ülkeydik. Şu an şeker, buğday, saman bile ithal yani.
Olası bir seçimde aklınızda bir Cumhurbaşkanı adayı ve bir parti var mı?
Yani Cumhurbaşkanı kesinlikle şimdiki Cumhurbaşkanı değil. Yani aklımda olan.
Yani gelen ne kadar iyi olur onu da bilmem de bu değil yani. Yani 20 yıldır, yani 20 yıldır bence insan hakları yok, konuşma yok, gazeteciler içeride, yani konuşan içeride. Öyle bir ülke oldu yani. Ben öyle görüyorum yani.
Teşekkürler abi.
İyi günler, sağ olun.
Yani şey soruyoruz abi, Türkiye'de ekonomik durumlar, pazar, market fiyatlarından memnun musunuz?
Vallahi yanıyoruz yani. Durumlar çok kötü yani. Alım gücü diye bir şey kalmadı yani vatandaşın ya.
Emekli misiniz?
Emekliyiz, o da yetmiyor.
Peki ekstra çalışıyor musunuz?
Yok, bu saatten sonra bana kim iş verecek? 70'inden sonra, 69'undan sonra. Yani durum çok zor yani. Şartlar çok ağırlaştı.
Onca sene çalışıp size verilen emekli maaşı sizce hakkınız mı?
Hiç de hakkımız değil. Şu ücretle yani hiç hakkımız değil. Görüyorsunuz ya bir kilo et olmuş 140 lira, 130 lira, öyle değil mi? Her şey git pazara gidersen sen gerçekleri görürsün yani. Bir pazara git, bu meyvenin, sebzenin durumunu görürsün. Ona göre durum değerlendirmesi yapacaksın. Yani yanıyor vallahi.
Mutfakta durumlar nasıl?
Yok. Bir tencere kaynama 70-80 lira. Öyle, öyle olmuyor mu? En az 70-80 lira. Yani durum pek iştah açıcı değil yani.
Yani var mı aklınıza bir aday, Cumhurbaşkanı adayı?
Vallahi ben muhalefetten yanayım. Altılı ittifaktan yanayım. Onların birisinin çıkmaz.
Yani peki içinden var mı? İçin aklınızda biri.
Vallahi Kemal Kılıçdaroğlu da olur, Meral de olur.
Ya genellikle millet hani muhalefetten yana Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı istiyor.
Ya o da bir seçenek tabii. O da bir seçenek olabilir yani. Olmaz dediği bir şey yok yani. Olabilir. O da olabilir. Hangi kanal bu?
Mavi mikrofon YouTube abi.
<laughs> Öyle mi?
Aynen.
Hadi iyi günler abi. Kendinize iyi bakın.
Sağ olasın. Yani pazar market fiyatlarından memnun musunuz?
Yok, memnun değilim.
Yani neyinden? Pahalılıktan dolayı.
Yok, pahalıydı yani. Yani her şey pahalı, hayat yok. Yani kimse bir kilo et alamıyor. Yani Türkiye'de yani kriz. Yani çok berbat.
Emekli misiniz?
Yok, emekli de yok.
Çalışıyor musunuz peki ya?
Yok, çalışma yok. Ne iş var, ne güç var, ne bir şey var. Yani Türkiye'de yani çok çok berbat. Evet.
Yani peki bu zamların oluşmasının sebebi, fiyatların yüksek olmasının sebebi neye bağlıyorsun?
Sebebi Erdoğan. Sebebi kim? Tayyip Erdoğan var. Başka kimse yok Türkiye'de.
Ondan mı kaynaklı?
He. Kimse yok yani, başka kimse yok. Tek bir adam yani Türkiye ilgileniyorlar. Yani kimse yok. He.
Peki bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirdiniz?
Valla kim iyiyse ona veririm.
Aklınıza var mı bir aday?
He, adam var. Kılıçdaroğlu. He, Kılıçdaroğlu verecek. He.
Parti olarak CHP'yi mi?
Yok, CHP'ye Kılıçdaroğlu veririm yani bu için daha iyi. Yani değişiyorlar. Değişiyorlar, belki daha iyidir. Bu için mesela.
Onların daha iyi olacağını düşünüyor musunuz peki?
Bilmiyorum. Belki daha berbat, belki daha iyi. Ben bilmiyorum yani, değişmesi lazım. Evet.
Kim olursa olsun ama gitmesi gerek.
Evet, gitmesi lazım. Evet.
Teşekkürler abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun.